Günaydın arkadaşlar, salı günden herkese merhaba. Dün video çekemedim. E, çünkü bizim kombide e, önceki vloglarda da bahsettim sanırım, su akıyor borusundan. Böyle altına kayınvalidemle birlikte bir sini koyduk. Su sürekli ona akıyor ve e, dün apartman görevlisi geldi kapıya. E, alt komşu e, söylemiş. Onların da balkonu su gitmeye başlamış. Ya birkaç gündür e, şey tamirciyle görüşmeye çalışıyorum. Bir türlü düşüremedim, bilmem ne falan oldu derken. Neyse sabah e, kahvaltımı yapar yapmaz e, tamirciyi aradım. Bugün içerisinde geleceklerini söylediler. E, kahvaltı faslını zaten birlikte hazırlamıştık. Biz kahvaltımızı yaptık. Daha doğrusu kayınvalidem oruç tutuyor da üç aylara girdiğimiz için. Ben kahvaltımı yaptım. Bulut da kahvaltısını yaptı. Kayınvalidem Bulut'u dışarı çıkardı. Ben de mutfağı toplayacağım. Dedim videoma bir açılışını yapayım. Sizlere selam vereyim. Neyse. Bu arada beş kere falan denedim. Bir türlü videonun açılışını yapamadım. Sinirim bozuldu. Bu sefer oldu. Şu balkona gideyim, bakın size kombiyi göstereceğim şimdi. Sonra buraları toplayalım birlikte. Yaklaşık bir hafta on gündür şu kombiden su akıyor. E, yetkili servisi aradım. E, sürekli yoğunluk vardı. Onun dışında da e, Şu kancayı benden çevirmemi istediler. Benim buraya bunu çevirmem gücüm yetmedi. O yüzden e, bir türlü randevu oluşturamadım. Bakın şurada e, boru var ya, şuradan su geliyor. Buraya damlıyor. Buradan da. Bakın buraya sinik koyduk. Şuna bakar mısınız? Bu da bu kombiden akan su bu arada. E, işte bugün gelecekler şey kombiyi tamir etmeye. Bilmiyorum bakalım yani hani ben çok şey yapmıyordum. Hani bir şekilde idare ediyorduk ama dün apartman görevlisi çöpleri almaya geldiğinde kapıyı çaldı söyledi. Alt komşunun da artık e, balkona su gelmeye başlamış. Ona apartman görevlisi de geldi bize söyledi. O yüzden birazcık daha böyle hızlandırdım bu işi. Canım sıkıldı ya, alttaki kadının hani ne suçu var sonuçta, onların da duvarı batmış. Öyle bakalım ne diyecekler geldikleri zaman. Ee, biraz da yoğunuz dedi yani hani gelmeden bir yarım saat önce sizi ararız dediler. O yüzden bugün evdeyim. Bulaşıkları yıkadım arkadaşlar. O sırada da kargo geldi. Birlikte açalım bunları. Zaten iki tane küçük bir kargo var. Bu neydi? Ha, Bulut'a şapka aldım. Bu boyunluklu şapkalar var ya, atkı takmaz diye düşündüm. O yüzden Böyle bir şapka alayım dedim. Çok hoşuma gitti. Bakayım. Hmm, kumaş kalitesi çok güzel. Bakın böyle. Dur bir dakika, nasıl göstereyim? Hmm. Şöyle boynunu, işte ensesini falan tamamen kapatıyor. Şu ipin şeyi yok. Hani e, çekmeli değil, tamamen aksesuar amaçlı koymuşlar. Şurada etiketi var. Ya çok güzelmiş, bayıldım. Bakın şöyle. Hiç kaşındıracak bir şeye de benzemiyor. Bulut geldiğinde bir takayım da deneyeyim bakalım nasıl olacak. <laughs> Çok güzelmiş ama çok beğendim. İlla ki aranızda duyan vardır şu Pella bezlere. Bu Alman e, markası. Zaten Alman kalitesine bence diyecek bir söz yok. Her hani ürünü çok kaliteli oluyor. E, bir marka daha vardı, İlbays mı? Öyle. Ama bu markanın yani daha çok böyle şey vardı. Müşteri memnuniyeti vardı. yirmi bine yakın yorumu vardı. Ben bunu zaten Instagram'da da herkes de görüyordu. Bir de geçen gün cam sildim ya. Benim elimdeki cam bezler hiç güzel değildi. Hep böyle su izi bıraktı. Sildim ama çok da içime sinmedi yani. Şöyle. Bu arada çok amaçlı banyo işte yani bütün camlı yüzeylerde kullanılabiliyor. Şöyle üçlü olarak bu, bu arada bakın boyut olarak kocaman ve üç tanesine yüz elli liraya aldım. Kargo ücretsiz. Çok güzel ya. Bence gayet de uygun. Bakın şöyle. Defolu sandım, değilmiş. Renkleri de güzelmiş. Şöyle. üç tane aldım işte bunlardan. Başka da bir şey yok. Şunları yıkayayım önce. Şunu da gelince Bulut'a bir deneyeyim. Ondan sonra yani zaten olur diye düşünüyorum ama neyse arkadaşlar, ben şimdi kargo açtım ve ellerim rahatsız oldu. Ellerimi yıkayayım. Bir kahve yapayım kendime. Görüşürüz. Evet, akşam menüsü belli oldu arkadaşlar. Dün kayınvalidemle birlikte çarşıya gitmiştik. O zaman böyle kuru patlıcan, kuru biber almıştık. Bir de ben Migros'tan e, kemikli kaburga eti almıştım. Böyle e, şey yaptım, porsiyonları ayırdım. Bunu da buzluktan çıkardım. Güveçte işte böyle kemikli şey yapacağız. Patlıcan ve biber dolması yapacağız. Böyle bibere çok fazla değil de patlıcana bayılıyorum. Şu pakette yirmi tane var bunun içinde. Gidip gelip şu paketi tek başıma bitiririm. O kadar seviyorum yani. Bundan yapacağız. Ee, bir çorba yaparız diye konuştuk. Ee, bir de salata yaparız herhalde ama salata malzemesi de yok. Bakarsınız ben bir manava giderim yani. Öyle arkadaşlar. Dediğim gibi menümüz bu şekilde bugün. Ee, belki dolma yaparken de çekerim. Aslında bazanın altını düzenlemeyi düşünüyordum ama saat üçe geldi. Bugün yapar mıyım, yarına mı ertelerim bilmiyorum.
Buraya yeni bir züccaciye açılmış. <laughs> Orayı gezdim. Şimdi manava gidiyorum. Yeşillik alacağım. Ondan sonra hemen eve gitmem lazım. Çünkü kombi servise gel, e, tamire gelmişler. Kayınvalidem evdeydi Allah'tan. Para çekmeme de gerek yok. Ee, şey, yanlarında post cihazı varmış. Şimdi acele edeceğim. Çok da güzel bir şey aldım. Onu eve gidince size gösteririm arkadaşlar. Heh, şurada zaten manav. Hemen. Evet, geldik. Koştur koştur eve geldim arkadaşlar. Yemeğimizi yedik ama video çekemedim. Şunda bir sıkıntı varmış ve iki bin liraya tamir ettiler. Çok şükür ama düzeldi. Bakın artık su akmıyor buradan. Ev sahibine e, söylemek için böyle faturasını aldık. Kiradan düşeceğiz. Öyle karnımızı da doyurduk. Bulut da durmuyor. Karnımızı doyurduk ama video çekemedim. Kusura bakmayın, dolmayı falan gösteremedim. Çünkü ben gelene kadar kayınvalidem yapmıştı dolmayı. Öyle. Çok şükür karnımız doydu. Şimdi Bulutçu ne oldu ne oldu? Gel hadi içeri gidelim. Hayır, orada şeker yok. Kileri aç diyor. Bak burada şeker yok. Kileri aç diyor. Dolaptan şeker istiyor. Kalmadı anneciğim, yok. Bak bundan vereyim. Şundan vereyim, belki ikna olur. Bak bundan yer misin? Saatler yedi oldu arkadaşlar. Daha yeni elime alabiliyorum kamerayı. Ee, kayınvalidem mutfağı topluyor. Ben de çocukları yıkayacağım. Sonra kendim duşa gireceğim. Ee, bugün aslında bazayı, bazanın altını düzenleme gibi bir niyetim vardı ama olmadı. İşte araya kombi girdi. İşte ben yeşillik almaya dışarı çıktım falan derken zaten saat geç oldu. Yemek yedik sonrasında da ben gelince. Ee, yarın e, belki yapabilirim, bilmiyorum yani şu an böyle yapamıyorum, söylüyorum, böyle havada kalıyor muhabbet. Çok hoşuma gitmiyor bu durum ama e, yarın şeyle gitmeyi düşünüyorum. E, gitmem gerekiyor daha doğrusu bu hafta psikiyatriye. Çünkü ilacım bitti ve e, elli miligramlık kullanmıştım. İlacın adını vermeyeyim. Doğru olmaz belki. elli miligramlık kullanmıştım. O bitti. yüze çıkaracak. Yani birazcık tereddütlüyüm açıkçası. Hani kademeli yükselttiği için e, yan etkisi olmaz diyorlar ama bir yandan da böyle e, acaba beni çok sersemletir mi, uyku hali yapar mı diye de tereddüt ediyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bilmiyorum aranızda hiç bu zamana kadar antidepresan kullanan oldu mu? Hmm, onun dışında da kayınvalidem gerçi burada kalıyor. Çok hani şey olmaz, hani uykum gelse de gider uyurum ama o beni sersemletmesini istemiyorum yani ilacın yan etkisiyle birlikte. Bilmiyorum, hayırlısı olsun işte, dediğim gibi yarın falan gitmeyi düşünüyorum ya, bu hafta içinde gideceğim. Onun dışında da şimdi çamaşır makinesini çalıştırdım. Ee, çocuklar benim makyaj malzemeleri almışlar. Her yere sürmüşler halıları falan. Allah'tan halıya, halılar da makineye sığıyor. Onları attım hemen, şimdi yıkanıyor. Dışarıya asacağım. Yarına kadar kururlar herhalde. Öyle arkadaşlar. Bulutçum yine geldi benim kuyruğum. <laughs> Videoyu ben burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, umarım severek, beğenerek izlersiniz. Hoşçakalın. Diğer vloglarda görüşürüz. Bu arada e, bana destek olmak için videomu beğenirseniz çok mutlu olurum.